Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün havuçlu pırasa kavurması hazırlayacağız. Yapımı çok lezzetli ama çok kolay bir tariftir. 1 kilo pırasayı tertemiz yıkadım. Gösterdiğim şekilde doğradım. Tencerenin altını kaplayacak kadar zeytinyağını iyice ısıttım. Isınan yağın üzerine pırasaları aldım. Ara ara karıştırarak pırasaları kavurmaya başlıyorum. Bu arada 2 tane de havucumuzu güzelce rendenin iri tarafıyla rendeledim. Bu arada pırasalar da görüyorsunuz yumuşadı. Hacmi küçüldü. Havuçlarını ekledim. Beraber kavurmaya devam ettim.
İki kadın olayını anlatıyor mesela. Kadınların ikisi de benim sohbetimin gerçekten derin olduğunu düşünmüyor. Ve geri olduğunu düşünmüyor.
Evet, gördüğünüz gibi çok güzel kavruldular. Bu arada sevdiğiniz baharatlardan kullanabilirsiniz. Pul biber olur, karabiber, tuz.
Ya benim düşündüğüm sana
Her birinden bir tatlı kaşığı ekleyebilirsiniz. Güzelce kavuruyoruz.
Mesela
Baharatların da sebzelerle özleşmesini sağladım. Bu arada bunu bu şekilde de yiyebilirsiniz. Dilerseniz yumurtalı olarak da afiyetle yiyebilirsiniz. Ben biraz daha zeytinyağı ekledim. İçine de 2 yemek kaşığı kadar salça bırakarak ortadaki yağda salçanın güzelce kızarmasını sağladım.
Teyze bana başka
Bunu üzerine yumurta kırmadan da böyle börek içi olarak hazırlayabilirsiniz. Veya biz yumurtalısını çok seviyoruz. Çok lezzetli oluyor. Taze ekmekle, bol köpüklü bir ayranla. Yanına hiçbir şey olmasa da olur. Çok güzel bir ana yemek.
Kesinlikle eski bir o dönem Boğa
Evet, böyle 3 tane de yumurtayı güzelce çırpıyorum.
Boğa zumindest olduğu kadar o yılda bir anlamamak için
Pişmiş olan pırasaların üzerine yumurtalarımızı da döküyoruz. Böyle bir gezdirelim her tarafına.
İstanbul'da
Önce bir defa şöyle bir karıştıralım. Daha sonra artık karıştırmayalım. Kapağını kapatalım. 1-2 dakikada yumurtaların pişmesini bekleyelim.
Ben
Daha sonra afiyetle tüketebilirsiniz.
sosyal en
Buraya kadar da izlediyseniz, videom faydalı olduysa lütfen beğenip abone olmayı unutmayın.
daha sonrasında bana
İzlediğiniz için teşekkürler. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Afiyet olsun.
bankacılık sektöründe.